Herkese selamun aleyküm.
Herkese selamun aleyküm. Merhabalar. Bugün böyle güzel bir mukbang videosu çekelim dedik. Canlı yayın yapmıştık biliyorsunuz.
Khane do khane.
Oradan da çok istek geldi. Hem de bugün hava güzel, böyle güzel bir fast food yiyelim dedik.
ठहर। ना बेटे अभी ठहर।
O zaman başlayalım. Afiyet olsun. Çalışır karım.
हम्म
Rana, sen tabağına al bakalım kendi hamburgerini.
हम्म
Birazcık şey yap. Küçük bir parça. Ne istiyorsun aşkım? Senin sesin hiç bitmiyor zaten. Gel yine. Burger. Sen de mi istiyorsun ondan? Allah'ım ya Rabbim ya. Onda acı var ama bunda yok mesela. अच्छा देने ये burger नहीं आपको नजर नहीं आ रहा?
हम्म हम्म।
Rana sana rahat yok bugün.
Ne yapayım?
Tamam, ortadan kes işte.
Hı.
Bak bu da istiyor. Ver bana, ben halledeyim. Ver. Tabağını ver. Tabağı verir misin?
Bak zinger diyorum.
Bunun adı zingar. Sen benden de yersin.
Bir şey olmaz ya.
Çocuklarınkini ayrı aldık hani. Şey olmasın diye. Çünkü bu biraz hani ağır oluyor çocuklar için. Froza ko neyi pasand hai Froza keh rahe.
Bak bak bak. Bak bu kıracak.
Oy çotaşa burger.
Ver ver.
Şimdi bu bütün video boyunca çığlık atacak. Bunu anladım ben.
Ne yapayım?
Çizgi film. Çizgi film.
Hı.
Ne yapayım?
Ver.
Hepsini mi vereyim? Delirdin mi?
Tamam aldım.
Peçete almadın Rana, peçete dedim sana. Allah'ım ya, bugün çok karışık oldu şimdi başta daha doğrusu. Alın ketçap alın kızlar. Vay maşallah.
Al. Ailecek böyle oluyoruz. Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Hı.
Ben de diyorum elektrikler mi ne gitti?
Hı. Yok mu?
Nasıl, lezzetli mi kızlar?
Hı.
Beğendiniz mi?
Ketçap. Hı?
Evet, sizler nasılsınız?
Hı?
İyisiniz inşallah. Şöyle iki tane küçük pizza aldık. Bu boşaldı zaten. Bu peynirli, full peynirli. Bu da şöyle biraz et var içerisinde. Zeytin, dolma biberi falan işte böyle karışık. Bir de şöyle benim bir dönerim var.
Çocuklara şöyle hamburger aldık. Şimdi ne istiyorsun? Haydi bakalım. Bak burada pizza var senin için. Pizza ye. Ye. Ye burger ye. Rana sana rahat yok dedim ben. Gel gel. Ben de şu an
Hı. Aya.
ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ne istiyor ye? Cav.
उसके अंदर चिकन है।
Ketçap.
मम्मा pizza के अंदर chicken
Ha, kes bana ver diyor.
Hı.
ओ बाबा, ओ बाबा, ओ बाबा, Pizza के अंदर चिकन है।
Hanci hanci hanci. Hmm.
नहीं, pizza के अंदर नहीं होता।
Yakın açıdan mı? Bana yakından çekiyorsun değil mi?
Ne?
Yakından video çekiyorsun. Chalo आओ इधर बैठ जाओ. Hadi.
Hı.
Hayır bu böyle susmayacak.
खा लो।
Yelo cartoon dekho yelo. Halo.
Hı.
Yelo. Cartoon dekho, phone le lo phone.
Hı.
Pizza
ये रही pizza. Firoza burger आपको।
मुझे नहीं खाना burger.
Burger के अंदर कुछ भी नहीं है।
इसके अंदर चिकन है,
Muhammed Emre इधर आपको खिलाऊं।
इसके अंदर नहीं होता Chicken.
नहीं चल रहा।
Anaya?
प्यारा नहीं हो रहा।
Anaya diyorum.
İnternet durdu o yüzden.
इसके अंदर chicken
Anaya diyor.
Bu ne kadar böyle bayağı bir büyük.
होता है। ओ बाबा इसके अंदर
Chicken किसी के अंदर नहीं है, सिर्फ इसके अंदर होता है। ये लो।
Zinger burger.
Baksanıza kocaman.
अच्छा इसके अंदर होता है चिकन। मुझे भी ये वाला burger.
Çocuklar sizinle mukbang yapmak hayatımızda yaptığımız en büyük hata bence.
Yok ya.
Gerçekten.
Bir şey olmaz.
Çok ses çıkartıyorlar. Biraz da ye kalo pizza. Muhammed Emre gel buraya. Aco.
Hmm.
Aco.
Na tang karo.
Ben videodan sonra Muhammed Emre'yi yedireceğim. Şu anda sadece çığlık atıyor, başka bir şey yapmıyor.
Böyle demeyin ki bunu yedirmeyecek falan. Hmm.
Tabağı burada duruyor. <clears throat> Muhammed Emre biraz iyi değil, o yüzden böyle yaptı.
Baksana kocaman et koymuşlar.
Hmm.
O kadar et koymanıza gerek yoktu bence. Ne bileyim hani.
Sen mayonez açmadın.
Hı. Kafa kalmadı ki. Sos. Mayonez sosun, sosunu çok seviyorum ben. Rana.
Hı.
Pizza al. Döner vereyim sana.
Hı hı hı. Verme.
Neden, ne oldu? Pizza al, mayonez al.
ये क्या है?
Ariça benim tabağımdan yiyorsun, önünde bir sürü şey var.
Abi ye kal.
आपके आगे बहुत कुछ पड़ा हुआ. वो नहीं खा रही.
Diyorum bana vermiyorlar.
Hı.
Hı. Hı. Hı.
<laughs>
Hı hı. Ben कहता हूँ अगर मिर्चों को बगैर, चिकन के बगैर खाना तो ये खाओ।
Bir şey söyleyeceğim. Bu aralar
ये चिकन है,
हम्म।
इसके अंदर चिकन है यानी
हम्म।
है।
bu aralar bizim kanalda çok yorum fazla geliyor. Aranızda neler konuşuyorsunuz hiç anlamıyorum.
Ne oluyor?
Çok karışık. Galiba birisi büyü yapıyormuş artık.
Büyü ne oluyor?
Cadı. Ben bugün yorumları okudum. Demişler ki seni şikayet edeceğiz.
Abi वो तमीज के साथ बात।
<clears throat>
हम्म।
Birisi bir kanal açmış, orada büyü yapıyormuş. Bize ya da bize kötü, e, iyi yorum yazanlara. Ben öyle anladım. Öyle mi yani? Ben anlamadım gerçekten bu kadar deli mi bu insanlar?
हम्म। अभी वो pizza बैठे हैं।
Allah'tan korkun, Allah'tan.
Biz gariban ne yapacağız?
Bütün yorumlarda böyle yazıyor.
Ne yazıyor?
Birisi kanal açmış, tamam mı?
Hı.
Orada büyü yapıyormuş.
Tamam.
खाने। हम्म
Firoza'ya ne oldu? Hı?
रोजा
Firoza ko kya hua?
हम्म
नींद आ रही है।
Eti sevmiyor o yüzden.
हम्म मुंह पर आंखों पे हाथ नहीं लगाते मिर्चों। हम्म
Ay.
अंडे वाले तो खा लें। ये इसके अंदर अंडा है। हम्म चीज
को नींद आ रही है। हाँ
Döner güzel olmuş ama etine çok et koymuşlar.
no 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 no
Çok abartmışlar. Nana sen bir şey yemedin.
Ben yedim. Elhamdülillah. आपके पास ये पड़ा हुआ है, ये क्यों नहीं खा रही?
इसमें
मिर्ची तो है ही नहीं।
हाँ हाँ
नहीं है।
मुझे चिकन चिकन लगी जा रहा है।
चिकन तो है ही नहीं, ये देख।
İsmi anne, ketçap ve mayonez.
अंडा खाओ।
मुझे शवारमा खाना
Dönerin ekmeğini neden koparıyor? Döneri bozuyorsun. Sana ye dedim yemiyorsun.
खाया
Ka.
ये shawarma.
हाँ
Şavarma hani? O da videodan sonra yiyecek.
मुझे खा लो अंडा। नींद आई। ये क्या?
जाओ अंदर बैठ के खाओ। टीवी देख के।
Shawarma
Hı?
Shawarma
Ne diyor?
Shawarma ये तो shawarma. ये
O yüzden, o yüzden sana dedim bunlar da şey şimdi yedirme.
Çak karo.
ये क्या?
Hangi şey?
ये क्या? ये क्या?
Sevmiyorsan verdim.
आलू चिकन। ये क्या? और मम्मा ये क्या? आलू शोरबा chicken.
ये chicken है। Ah Firoza, ah ne diyeyim ki ben sana?
मिर्च है इसमें।
Benim Fatma ablam da böyle et yemiyor. Tavuk eti yiyor ama.
मम्मा इसमें मिर्च है।
Bazı çocuklar böyle yapıyorlar.
अच्छा अंदर जाके
Bazen çok severek yiyor, bazen diyor istemiyorum.
Hı, इसके अंदर वो लग जाएगा। इसके ये भी लेके जाना।
मम्मा मम्मा
Hello.
साफ ही है।
अंडा
Bu bu tabak bunu ver.
मम्मा वो वाला मुझे दे दो।
Arif Fatma.
Sadece tabak ver.
Mummy ये वाला मुझे Chocolate दे दो।
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hmm.
खा लो
ये लो,
Kusura bakmayın bu arada.
खा लो खा
Biraz bir karışıklık oldu
इसके ऊपर रख,
लो।
videoda.
मेरी माँ इनको निकालो।
इसके ऊपर रख।
मेरी माँ
Hı?
खा लो
Söyle bir şeyler.
खा लो
Ne söyleyeyim?
Ne oluyor ben de bilmiyorum, anlamıyorum.
खा लो खा लो खा लो।
Burger भी खा बेटे,
मेरी माँ
पहले burger खाओ।
अच्छा
Kalın.
मिर्ची तो है नहीं। Tamam ye.
पहले बच्चे खिलाओ,
İşte şey yani bu aralar çok yorum geliyor.
Neden?
पहले बच्चे डालो,
Ben de anlamadım. Yorumlarda yazıyor.
Hı.
Biri kanal açmış, büyü yapıyormuş.
पहले बच्चे डालो, चलो बच्चे डाल।
<clears throat> Birileri yazmış sizi şikayet edeceğiz, bu kanalda suç işliyorsunuz.
अन्नू चिका Pizza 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 pizza
İnsanlara beddua mı ne ediyormuş.
Kim?
Birisi varmış işte, ben de görmedim daha.
Ne yani ki beddua kim ediyor?
Bilmiyorum. Bir insan
Yani beddua edecek ne olacak?
neden ediyor ama kanal açıp ediyormuş. Video atıyormuş, öyle bir şey.
Sen söylemiyorum bana böyle bir şey.
Ben de daha bugün yeni okudum.
pizza.
Olayı doğru düzgün anlatın bana.
Tamam olsun. Ee, bu arada yarın canlı yayın.
Yarın canlı yayınımız var.
हाँ
Hmm.
Herkes katılsın, izlesin. Yarın derken biz yarın bu videoyu atacağız.
हाँ हाँ
Onu unutmayın. Sakın pazartesi günü zannetmeyin.
हाँ हाँ
Anladın mı?
हाँ
Ne ya?
हाँ पहले खा के देखो।
Bu video size yarın gelecek.
हाँ अच्छे लग रहा है मुझे,
Yarın gelmeyecek mi video? Rana.
Hmm.
नहीं लग रहा।
Yarın video gelmeyecek mi? Bu.
Bunu sonra düşünecek.
खा लो।
खा लो, खा तो रहे हो, मेरे से क्यों पूछ रहे हो? Hem yiyor hem de yiyeyim mi diyor soruyor.
İzin al diyor.
Muhammed Emre'ye ne oldu?
Kalo kalo. Hmm.
Hamburger güzel miydi Rana?
Döneri o kadar sevmedim.
Kim?
Baksana etine ne kadar et koymuşlar. Doldurmuşlar sanki etin kilosu çok ucuzmuş gibi.
E, bu arada bu kaç parada geldi lan?
Bu hamburger mi?
Hmm. Hmm.
Bilmem.
Bunu da söyle.
Kaç paraya geldi sen biliyorsun, sen aldın.
bin iki yüz.
Bu sadece bin iki yüz.
bin iki yüz.
Toplamda ne kadar?
Toplamda bu bin beş yüz.
Bu aldıklarımızın hepsinin toplamı yüz elli T L. bin beş yüz T L, bin beş yüz rupi yani yüz elli T L.
yüz elli T L'de
Ben
dört tane hamburger, iki tane pizza böyle.
İki tane pizza, dört, dört tane hamburger.
Hmm.
Bir de patates kızartması.
O o ayrı.
Hı?
Yüz.
Tamam, o on liraya ayrı.
इधर से इसके साथ आप इसके साथ.
Dede.
Evet. Bu arada böyle mukbang oldu bizim çocuklarla beraber. Ne yapacağız? Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Ondan sonra biz böyle yapıyoruz. Yani bunlar da e, sonra biz videolar çekiyoruz. Ondan sonra herkes böyle, böyle diyorlar.
Ne Ceylan?
Herkes böyle diyorlar. Yani çocukları da yedirmiyoruz. Kendisi böyle şeyler yiyorlar. O yüzden de.
Çocuklara içeride ayrı bir sofra kursam diyecekler ki çocuklar nerede? Neden yemiyorlar?
Eskide biz böyle yapıyordum. Herkes böyle söyledi.
Çocuklarla beraber böyle bir video.
Hmm. इधर आके बैठना, उधर कैसे बैठना?
उधर अपनी जगह पे आओ, उधर video बन रहा है।
Bale başlamamı.
जाओ।
Ya. Bugün pizzaya o kadar acı atmamışlar.
Ben söyledim hiç atmayın.
İyi söyledim.
Hmm.
Dolduruyorlar acıyı.
İyi bari.
Çok atıyorlar.
Hmm.
Ben de doydum şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Güzeldi. Umarım siz de bizi izlerken beğenmişsinizdir videomuzu. Biraz karışık oldu. Evet, bugün kabul ediyorum. Ama çocuklarla beraber ancak bu kadar yapabildik. Ben şimdi daha çocuklara yemek yedireceğim. O zaman videomuzu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah yarın.
Bye bye.